Türkiye'nin geliştirdiği insansız hava araçlarının tüm dünyada takdirle karşılandığının altını çizdi. Terörle mücadeledeki önemlerini vurguladı. Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Azerbaycan'ın İçtimai Televizyonu'na konuştu.
Bayraktar TB2 2012 yılından itibaren geliştirmeye başladık. 2014'te envantere girdi. Ülkemizde terörle mücadelede kullanıldı ve büyük bir kuvvet çarpanı oldu. Adeta terörün kökünü kuruttu. Bütün dünya zaten Karabağ Harekatı'nda da görmüş oldu.
Bayraktar, milli teknoloji hamlesinin önemine dikkati çekti.
Biz işte Türkiye'de buna milli teknoloji hamlesi diyoruz. Yani sadece üreten değil, şunu hedefliyor. Önce hayal edip işte geleceğin konusuna bugünden hazırlanıp, araştırıp, geliştirip, tasarlayıp sonra üreten bir tek, yani sonra üretilen bir teknoloji olduğunda gerçek anlamda uluslara faydası olduğunu düşünüyoruz.
Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Azerbaycanlı gençlere de tavsiyelerde bulundu. İki devlet, tek millet çatısı altında yüksek teknoloji alanında güç birlikteliği yapılması gerektiğini vurguladı.